Son olarak Samsun'da meydana gelen sel felaketi ve dere yatağına yapılan konutların zarar görmesi sonucu tartışmaların arttığı bir ortamda İşkur harekete geçti. Kurum başta dere ıslahı çalışmalarında görevlendirilmek üzere toplum yararına yönelik alanlarda yeni istihdam imkanı sağlıyor. Bu amaçla İşkur Ardahan, Kars ve Iğdır'da üç bin beş yüz on dört işsizi istihdam edecek.
Samsun'da meydana gelen sel felaketi ve dere yatağına yapılan konutların zarar görmesi sonucu yaşanan tartışmaların arttığı bir ortamda İşkur, başta dere ıslahı çalışmalarında görevlendirmek üzere Kars, Iğdır ve Ardahan'da yeni istihdam imkanı sağlıyor. Ardahan, Kars ve Iğdır'da üç bin beş yüz on dört kişiyi istihdam etmeye hazırlanan İşkur, vadi ve dere ıslahı çalışmalarıyla erozyon engelleme, çevre temizliği, kamusal altyapının yenilenmesi, çevre düzenlemesi, restorasyon, tarihi ve kültürel mirasın korunması, ağaçlandırma ve park düzenlemelerinde çalıştırmak üzere işsizleri işe yerleştirecek. altı Temmuz'da Iğdır, yedi Temmuz'da ise Kars ve Ardahan'da düzenlenecek törenlerde başvuruları alınacak olan işsizler toplum yararına yönelik alanlarda dokuz ay boyunca çalışacak. Başvuruların alınacağı törene Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik de katılacak. Programlara katılan işsizlere aylık net asgari ücret ödenecek ve sağlık sigortaları yapılacak. İşkur'un toplum yararına yönelik çalışma programlarından iki bin on bir yılında altmış dört bin seksen beş, iki bin on iki yılının ilk yarısında ise kırk dört bin seksen dokuz işsiz yararlandı.